Artık şu hazinenin yerini söyle.
Kes!
Buradan çıkan ilk işim seni öldürmek olacak.
Amcaya şeyini göster.
Sen yeter ki beni affet.
Bu beni karı mı sanay? He. Zehra!
Bak, değil mi Zehra?
Hastaneye gidiyoruz, hastaneye.
Ay Allah'ım muhafaza dedeme bir şey olursa o zaman benim düğünüm nerede?
Koş dede, koş deli bunlar, koş, koş!
Bir iş bitiremedim be enişte. Salak enişte. Aptal enişte.
Ula salata malata konuşuyorsunuz aranızda ayıp oluyor.
Balkan Düğünü yeni bölümüyle yarın akşam Show TV'de.